Okul kütüphanesi her zamanki gibi sessizdi. Ama o gün farklı bir şey vardı. Görevli öğretmen, kapının arkasındaki eski metal dolabın bakım için kapalı olduğunu söylemişti. Yine de dolabın yanından geçerken içinden hafif bir tıkırtı gelmişti. Önce önemsemedim. Arkadaşım Mert kitap ararken ben de raflara bakıyordum. Ama dolaptan gelen ses tekrar etti. Bu sefer daha netti, sanki içeriden biri kapağa dokunuyordu. Mert'e döndüm, "Duydun mu?" Mert, "Hayal görüyorsun," dedi ama yüzündeki gerginlik tam tersini söylüyordu. Sessizce dolabın yanına gittim. Üzerinde eski bir kilit vardı ve kilit hafifçe sallanıyordu. Üzerine bir not yapıştırılmıştı, "Açmayın." Tam geri dönecekken dolabın altından bir kağıt kaydı ve yere düştü. Kağıdı açtığımda titrek bir yazıyla şunlar yazıyordu: "Biri burada değil ama geri gelecek." Mert ürkerek, "Hadi çıkalım," dedi. Kapıya yönelirken dolaptan bu kez daha farklı bir ses geldi, sanki içeride biri nefes alıyordu ama görünmüyordu. Öğretmene haber vermek için kapıya koştuğumuzda tüm kütüphane ışıkları bir anda kısılıp tekrar yandı. Dolaba baktığımızda ise kilit kendiliğinden kapanıyordu. Geri giderken yere düşen kağıdı alıp cebime koydum. Eve gidince tekrar açtığımda yazı değişmişti. Yeni cümle şuydu: "Beni buldun. Sıra sende."